Evet, şu an Murat Mercan Bey ve ekibi öğrencilerimize yapacakları sunum için hazırlık yapıyorlar.
Gel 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 abi gel. Gel hele gel. Mavi dayı gel.
Kendinize sağlık.
Dürümünüz gelecek ha, onunla doymuyorsunuz.
Bunlar başlangıç.
Evet, biz de dağıtıma başlayalım.
Eymen okula gidecek ya.
Abla şunu alabilirsiniz. Bir tanesini de Eymen'e alın. Vereceğiz hepinize. Siz aldınız mı? Al bakalım.
Bu geç kalıyor, yesin
Tamam, birini de size alın. Afiyet şeker olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, alabilirsiniz, buyurun. Afiyet şeker olsun.
Buraya bayanlara
Tamam, tamam, hemen. Hemen.
Teşekkür ederim Türkeş abicim.
Afiyet şeker olsun. Şimdi size bu görüntüleri paylaşıyorum ama bu mükemmel kokuyu maalesef ekranda yansıtamıyorum ama tahmin ediyorsunuzdur sevgili izleyiciler. Çok harika bir sucuk kokusu var. Evet, önce bayanlara ikramımızda bulunalım. Ondan sonra öğrencilerimize. Evet, şu an güzel bir hareketlilik var. Hemen abi.
Geç abisi böyle. Gel, geç abi gel. Yakından temas et.
Benim yaverim bugün Fidan Hanım. Gel bakalım. Elin pis mi? Ne sucuk var. Anlatabiliyor muyum? Bak şimdi aslanlıca konuşuyorum ha. Haberiniz olsun.
Evet.
Tamam. O yüzden bekleyin. Adağınızı alın, kurbanınız olun. Kimse birbiriyle sırada dövüşmesin. Tamam mı?
Murat Bey. Murat Bey.
Evet. Kozan'ın en güzide mekanlarından biri olan Paçağan Salonu işletmesinin sahibi sevgili arkadaşım bugün ekibiyle beraber Murat Bey çok mükemmel bir organizasyon yapıyor ve öğrencilerimize, velilerimize, tüm misafirlerimize ücretsiz olarak mükemmel bir sucuk ziyafeti çekiyor. Allah razı olsun. Gerçekten bugün öğrencilerimiz çok mutlu.
Sinan! Afiyet olsun.
Size de kolay gelsin arkadaşlar.
Eğer o hayırlı işimiz olacak olursa ki bu hafta herkes duyma ihtimali var. Size söz veriyorum. Ocağın ilk haftasında size gelip ciğer tantuni dağıtacağım. Ama sizlerden ricam dua edin, tamam mı?
Bugün muhteşem bir organizasyon oldu. Paçağan Salonu yetkilisi Sayın Murat Mercan kardeşime ve değerli ekibine çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, elinize sağlık. Öğrencilerimizi, velilerimizi mutlu ettiniz bugün. Allah ne muradınız varsa versin. Sizleri bir tanıyalım bakalım.
Afiyet olsun hocam.
Tanıyalım bir isim.
Tabii ki Asiye İnce ben.
Asiye Hanım, bugün gerçekten güzel bir etkinliğe yorduk sizlere.
Teşekkür ederiz hocam.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun, afiyet olsun.
Evet, emek verenlerden bir tanesi de.
Merhaba hocam, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrar.
Taner İnce ben. Eşimle ikimiz beraber Murat'ın kuzeniyiz. Biz de burada bir çocuklarımıza destek olmak için geldik.
Ailece bir grup olarak çok teşekkür ederiz.
Aynen, aynen öyle. Rica ederim. Afiyet şeker olsun.
Yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet. Şimdi bir de ben tadına bakacağım.
Tamam, bu senin Türkeş abi.
O benim mi? Ha, tamam, çok teşekkür ederim.
Evet, bu senin Türkeş abi.
Sevgili dostlar, bu güzel ziyafetin sonunda en son tadı ben alacağım ve sizler için de yiyorum. Bana da afiyet olsun.